Ya sikerim.
Ayda. Hadi Anıl yorumla o zaman.
Evet arkadaşlar, bugün karşımızda <laughs> birileri var ama kim bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Senin karşında değil kardeşim, bizim karşımızdalar.
Kardeşlerimiz var.
Aha.
Kardeşim karşımız işte ya, fark ederse Kur'an çarpsın.
Top öldü de kanka sende.
Benim oyun işe bak.
Kanka ya iyi oynadı çocuk. Neyse tutar herhalde.
Full SP'dir ha.
Yok be. CP'sini yedik biz onun da. İyi ki ZP'ye vurmadı.
Lan gidiyor gidiyor.
Gidemez gidemez, ben varım. Kanka geldiler. Restleyebilir misin ki bunu bana?
Kanka gidebilir.
Gitmez be. Helal Shifu.
Evet.
Fırlatsana be. Ya oğlum sülük gibi yapışmış arkamda. Sizi bakmamış size. Neyse. 2-7 top bir de stun.
Ay senin kanka arkanda.
Low'muş Firas, güzel.
Arkanda. Low olmayabilir bu arada.
Love love love.
Geliyoruz.
Öldürmedim Firas'ı.
Ben kestim.
Fırlatma bunu. Neyse. Bu top salmaz bu arada ya. Ama deneyeceğim. İyi çıktım.
Kanka ben köprüyü kırdım. Keşke gelseymişim. Kanka arkana gelip.
Kim vurdu lan bana? Of. Yapmasaydın kanka.
Ya onu yapmayacaktım ya. CS gelmedi elime. 3'e basıyorum da kanka. Yani 500 kere basmam lazım 3'e. Aha.
Kanka köprünün yarısı duruyor bu arada da. Shifu bayağı vurdu galiba oraya. <clears throat> Ya Zep 3 soktu bana. Kaçırman lazım. <clears throat> Arka var. Helal lan sana. Zepi mid kanka. Artık iki çizik. Of. Ne yapıyorsun birader? Var mı drop?
Kanka master değilim herhalde. Kanka ben tutamıyorum ki adamı. Alırsınız ama ya. Soktu bir de ya. Uzaktayım Emre, geliyorum. Aa, üstte bekliyorlar kanka, üstte bekliyorlar.
<laughs> Yemediler lan.
İkisine de
Keşke uzun sürseydim ne uğraştıysam. Kanka akbaba gibi dikildi o.
biraz da bir ya.
Bir mi? Kesme onu kanka. Derken.
Bir şey olmaz ya.
Ya erken erken ölmesinler.
Lan bir can o da bir.
Yok.
Of 42 yedi oğlum, aşağı mı düştü lan o? Low'lar kanka, o da yarı falan diğeri. Ama Majesty full.
Resleyeyim mi sana bunu ya?
Ya İstersen alırım.
Kesiyor bu ama. Ayda. Bunun infosu gelmedi bana ya. Üf, yeni doğdu galiba o da.
Ya.
<clears throat> Ya tereddüt etmesem T'deymiş kanka. Çok yavaş gittim. Benim yüzümden orası ya. Atladı.
Nasıl atladın lan full doğamı?
Düştü işte. Ya mahvetti beni ha. Girerek. Sicim yarıda kesildi. Helal lan sana Alperen. De ben CS'yi alamadım elime. Standex'te.
Kanka reste bir canım ben.
Git git. Al al mecbur alacaksın. Yanlışlıkla bana vurdu adam ya.
Yapacak bir şey yok kanka ya.
İyi iyi.
Bir canım.
Mid top. Top mid. Restler bunu.
İstiyor. Fail'de full geliyor Emre.
Vurdum baya. Öldürdüm.
Evet.
Gel.
Yeni yeni geliyor. Tamam yok yok.
Firas ağzıma vurdu bu arada kanka benim. Standayım. Rev yapamadım. Neresi? CP'si yok Allah'tan Zep'ini şu an. Helal lan sana. Firas'ı kestin iyi oldu. Of. Güzel vurdu.
Çok iyi tuttu. Çok tuttu tuttu direkt kanka git. Reste gidiyorum.
Ben de stun. Yok yok gitme.
Tamam.
Üf, sal şu topu ya.
Tamam.
Ne yaptın lan sen Firas'a?
Makro basmadım bu arada. Elimle yaptım.
Helal oğlum. Heh.
Şimdi makro deyip duruyorlar. Öyle makro yok bizde artık.
Kanka Emre uzak.
Kanka Firas iki kez çizdi ya. Bizimki...
Mitlov.
Efendim? Yok baba bir dakika. Kendi
Toplo toplo kanka.
yemiş olabiliriz kanka.
Gerideyim Emre.
Geride misin?
Gerideyim gerideyim. Ananı. Lan bir can. Helal.
Niye bağırıyor babam ya?
Dur, dur, dur.
Öldü kanka bizimki. Canı az olabilir.
Denedim ya pardon. Aa birmiş lan canı.
Az olabilir dedim ya.
Hiç vallahi görmedim bu arada cidden. Az olabilir deyince ben böyle hani 3 çizik falandır. Ölmez dedim de. Birmiş canı.
Şimdi gelemem baba, geleceğim ama. Tamam.
Soğuk yesin ya baba.
Niye bağırıyorsun artık? Kanka sen vurmasan ilerlesen zaten atardık.
Pardon ya. Kanka aynen git ilerlesem atardım ama bir tık korktum Firas'tan ya.
Korkma kanka korkma. Zaten şu an ben mental damage yiyorum. Bari sen yapma.
Tamam.
<clears throat>
Firas öldü. Tuttum.
Çok iyi. Sok kanka. Gel.
Restli mi canıma? Geliyorum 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 öldü o.
Gel gel. Tek olmayayım burada.
Kanka kafandan gelecek herhalde. Aynen.
Çizdim onu da. İyi vurdu PS'yi ya. Helal oğlum.
Kanka bir can yapi. Geride ikisi geride. Geliyorlar. Arkandalar. Tamam.
Oğlum attı sana bak ya. Oho. Helal lan. Ben rese koşacağım direkt. Orası iyi gözüküyor şu an.
Uzuna gidiyor ya.
Gidemez. Döndüm de.
Yani ben bildim zaten.
Kanka bizimki ne yapıyor acaba ya? Oğlum
Bizimkisi biraz arkadan Zefi'nin yanında kalıyor. Teke teksin.
attı ki kanka.
Evet, bizimkinin hatası.
Yani oradan gitmesinin mantığı yok. İnan yok ya.
Oyun içi IVC'si ne kadar zor lan.
Kanka kayamıyorum ki. Kaydetmiyor.
Aşağıdayım galiba. Yok, köprüde kalmış top. Abi ya bir terslik var şu an kanka.
Mit ya. Bu da. Ananı.
Yapmasaydın onu. Öleceksin.
Niye o hızlı gelmedi ya? Pardon. Geri çıksaydım biraz daha.
Kanka resleme imkanın bile vardı senin. O yetişemezlerdi bence.
Aldık aldık ya.
Kanka evet 3 soktum da.
Bir can ya.
Koş kanka tek.
Gittim gittim.
Eğer arkanda da.
Firas'ın tuttuğu yeri gördün kanka. Yapacağım bir şey yok orada.
Geri. Ya yok kanka, aynısını ben de yiyorum zaten.
Tuttu kanka.
<laughs> Allah Allah ya. Tam siege atacağım kanka, diğeri geliyor ya. Tuttu. Helal.
Aldım. Zefi burada. Geliyor.
Vuramazdı ya bana oradan. Çok zor şey denedi ama.
Arkanda kanka.
Vurdum baya. Ya, helal. O slash'ı yersem.
Diğerine de bir tane aldım da.
Gel gel uzuna gel ya. Firas bir atlayacak birazdan. Öldürme.
Ah be.
Ah yedik bu arada.
Ben onu... Ay, yo yo yo. Mahito reslecek şifresi.
İşte tamam da.
Yemeyiz. Şifre Mahito Love.
Firas falan var.
Mahito Love.
İyi CP'si yok fazla. Uzuna çekmeseydi iyiydi ya.
Uzuna gitti. Bas kanka geldim. Çok iyi çok iyi.
Vurdum vurdum.
Benim hatam ama çok. Ama arkanızda şey biraz. Onu tutamadı kanka tutamadı. Çok iyisin.
Ben yemem diyorum. Yine yedim ya şunu.
Love.
Bir top. Yapmasın ya.
Topluyor da.
Yapmasın ya. Kanka ne işi var oğlum orada o adamın ya. Şuna bak.
Niye burada bıraktık ya?
Kaymazsa iyi ya topa. Çok takıldık sana. Haberin olsun da.
Harbi mi?
Evet. Helal lan, güzel aldın da. Lan bana nasıl?
Aa nasıl gelmedi lan?
Kanka onu şaşırdım zaten ya.
Almıyorlar. Alamıyorlar ya. Besliyor.
Full CP gelecek. Haberin olsun. Ben gerideyim.
Tuttum mid low. Can besliyorum ya.
<sighs>
Doğdum kanka.
Bak. Şu stun'ı yedirtmemesi lazım bana kanka ya. Neyse bayağı vurduk ama. Lan sen yapma bari be Mahi ya. Kaç MS'sin sen? 28-30 falansın ya.
Bir ya bir. Majesty bir. Cover bir yani.
E
Ya. Shifu ağzına sıçayım ya.
kanka sen kesersin dedim bu arada Zepi'yi ya.
Kanka o da bana nasıl bekliyordu. Sonra birden döndü zıpladı oraya yani. Ben de hani canım gitmesin diye ben de pek dalmadım bir cana o kadar.
Topu alamadı ki bizimki de.
Hani onu tut arkadakine vurdum ya. O şey bir can bir şey yapamaz dedim.
Şu an bomboş bir oyun dönüyor. Yani cidden sinirlendim ya.
Ben anlamıyorum. İyi şeyleri yapıyoruz. TD yiyoruz.
Kanka babam bağırdı ya böyle bir.
Ha,
Ya sevmiyorum şöyle insanlar bağırıyor ya.
tamam,
Gelemiyorum diyorum, yok.
sıkıntı yok yani. Çok şeysin.
Gel gidelim.
Kanka arkanda sana attı adam amına koyayım. Neyse. Kafanda Emre.
Ya üf, vallahi var ya. Şu çocuk çok iğrenç oynuyor ya. Vallahi. Şuna bak. Çok yavaş oynuyor ya.
Kıracağım ben orayı. Ah kırılmıyor ki. Dikkat et. Tamam düştü.
Attım da. Zepi var ya kanka. Ağır vasıta kanka. Vallahi ağır vasıta.
Ağır hasta gibi oynuyor bu arada ya. O kadar yavaş.
Kanka bak bak. Şöyle attı sana bana.
Kanka bana o kadar odaklılar ki. Yedik bunu da.
Öldü ya. Sen doğarsın kanka. Şey aldı. Firas aldı. Çok geride. En geride Firas.
Yemedik stun'ımı. Nasıl yemedi ben de bilmiyorum. Firas atsa atardı bana stun'ı. Ya kanka biz bunu yenmemiz lazım bu arada. Yani bu oyunu şu an bizim kazanmamız lazım.
Ya,
O kadar iyi değiller ya. Korumaya ben gidiyorum adama ama. Ya şu dagger'ı Mahito demişim. Shifu soksa daha rahat diyeceğim.
Firas öldü.
Bir.
Kafana da bak.
Yedik ki kanka galiba. Ya CP'm yok ki.
Oğlum troll ya bu oyun. Direkt troll bu arada. Cidden troll.
Niye trollüyor ya bu kadar? Bir de tüm master onda kanka.
Hayır abicim.
Kayıyor da ölüyorsun. Kayma kardeşim kayma. Kayma zaten. Sen iyi dayanıyorsun da orada. Arka tam.
Kanka.
What?
Gel. Götüm verdim bu TD için bu arada.
Harbiden ya. 2-7 top.
Kritik.
Benden de çizik yedi 1.
Kanka. Aha.
Aldım aldım.
On. Tamam. Ben yanına gideceğim Emre. Direkt onun.
Git git.
Alsın. Ananı sikeyim.
Öldün ama.
Ay. O da hiç gelmez gelmez gelmez. Yakalandı kanka.
Ya of.
Full gelecek adamlar.
Kanka hiç bir kez de biz full gitmedik ya.
Direkt anlamadım. Arkandayım, dikkat et.
Ya senin oynayacağın oyunu ya. Bir kanka Mahi. Ölmemeye çalış da bu yine sattı kanka.
Ya Loves hepsi. All loves. Tuttu. Tuttu tuttu.
Allah Allah. Al topu işte.
Lan niye resliyorsun?
Amına koyayım.
Kanka sana erkenden restleyecekti ne güzel. Ben top adamları oyalayayım dedim. O can restlesin dedim ama
Kanka ben geridekini tutacağım ya.
tuttum ben bunu.
Tamam geri, geri çok geride biraz. Geliyor ama dikkat et gelmiştir. Hay
Nereye? Nereye gittim be oğlum ya?
Kanka önüne dikkat. Ona vurdum önünde Emre.
Kanka bu geldi. Helal lan. Helal oğlum sana bu arada.
Tamam.
Tutamaz daha beni.
Kanka kafanda dikkat et. Tamam. Çok iyi çok güzel.
İyi korudun ha sen beni orada. Bayağı iyiydin.
Ben bir de gittim. Firas'a bir tane PS bir tane de şeye Mahito'ya PS vurdum bir de oradan. Bu salak dediğimi atarken. Yine bloklamadım umarım.
Yok yok. Bu sefer alacak, rahat alacak. Şöyle ya.
Gelsin de.
Ben 3 yiyorum, adam 2 yiyor. Kanka 2 kişi 2 çizik bu arada. Onlar 2 çizik.
Shifu low. Aha ölmedi. Öldü. Çok geç öldü. Bir tanesi low. Şeye de vurdum. Restleyecek kanka.
Zepi full HP full CP.
Majesty'ye. Ben geri koşacağım da bilmiyorum. Direkt kaleye koşuyorum. Çok iyisin.
Nereye gidiyorsun?
Çok iyi çok iyi.
Sür kankam. Bu sefer sıra bende. Koruyacağım seni.
Köşeyi kırsana yürüyeyim.
Master'ımız değil sen diyeceğim de Zepi arka arka. Helal lan. Git. Attım bu arada. Of. Soktum bayağı oraya. Koruyacağım dedim kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Sen geri kal kanka. Stop. Sen sokma.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Her ihtimale karşı bu kaçar. İşte bu. Bunlara da.
Evet. Biraz slow ya.
Kanka PS sallama. Çizik ya da slash. Çok
Ah çok iyi. O çok korktum bir tane vuramadım ama.
yazmayacağım ya. Nasıl alıyorsa alsın da yeter ki kaymasın amına. Aa, kaptırdı topu.
Kanka. Geliyoruz çok uzağız.
Helal lan Shifu.
Aha. Helal lan.
Restleseydin çocuğa da.
İstiyorum istiyorum. Uzağım ama.
Hiç beklemiyordum tutmasını ha. Shifu döndü oyuna.
Kanka Beni bir bıraktı geliyor. Resliyor. Resliyor. Emre. Reslemedi. Aynen. Şifa tutar ya.
Bir kanka top.
Tutar herhalde. Hadi Şifa oğlum. Rest.
Sen de yetiştin. Helal oğlum Shifu.
Aha öldü rest.
Güzel güzel.
Git Emre, ben de gidiyorum. Emre.
Tuttum ben bunu. Of.
Tamam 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 tamam.
<laughs> Of. Nasıl denk geldi bilmiyorum.
Devam devam Emre, devam devam. Arkandan gelecek. Tamam bunu da tuttum. Bekle. Geldik. Sakin.
Zıplayamadım. Gel kafa.
Gel. Kafanda. Kafanda.
Ya zıplayamadım da iyi oldu orası. Öldü biri.
Devam et devam devam.
Gel 2-2'yiz. Biz yeriz bunları gel. Helal. Hadi az. Diğeri de. Vur da. Vur oğlum. Hayır Alperen.
Atar atar. Aha helal. <laughs>
<laughs> Ay.
Kanka. Başka yapacağım bir şey yok orada.
Kanka. O adama bir kez daha 90 TD'ydi de slash attı bana bunu.
Kanka ya içinden geçti bu arada. Ghost geldi.
Kanka az. Top. Bir şu an.
Evet.
Var mı res? TD.
10 numara zevk alıyorum Allah'ım lütfen <laughs> şu maça. İlk defa bu kadar bu maçtan zevk aldım ya. Hayatımda Slayer'dan zevk almıyorum.
Alperen bendeler.
Pardon. Pardon. O üstten bir adım daha V space yapabilsem kafalarına slash ineceğim de.
Yedik ya. Kanka eğer Shifu topu alırsa biz koruyabiliyoruz.
Şeye indim.
Ama beni hani koruyamadınız ya. Tak diye öldürdüler beni. Bana vururken diğerlerine vurabilseniz.
O atamadım ya. Atamadım dediğim gibi.
Normal yedi slash'ları.
Emre git git git. Biraz kafana inecek.
İnemeyecek de.
Tamam. O ikimiz de kesti. Love ama.
Oğlum ben bunu restleyemem artık ya.
Restleme kanka. Geliyor kafanda. O şeye kaçsana ya. Geldik. Doğduk. No, ölme lan. Tamam.
Of. Helal.
Ben de vurdum.
Kanka düştü mü lan?
Hmm.
Düştü düştü. Firas da bir.
Hala ölmedim oğlum o adam.
Öldü öldü, şimdi atladı. Git git, Shifu da geliyor. TD TD bu. Sakin. Nice. GGP.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone olup katıl butonuna basmayı unutmayın.
GG.
Maçı iyi oynadım bu arada. <laughs>
Vallahi.
GG kardeşim, elinize sağlık.